Ben adımı söylemeyeyim. Hala o köyde yaşıyorum. Ama eğer bu sesi duyuyorsan bil ki ben hala buradayım. O geceyi unutamadım. Köyümüz dağların ardında, adı bile haritalarda geçmez. Ne yolu düzgündür ne de elektriği tam tutar. O zamanlar yirmili yaşlardaydım. Bir akşam köyün dışındaki eski değirmene gitmem gerekti. Değirmen dedemden kalmaydı ama kimse yaklaşmazdı. Çünkü orada üç kere seslenen kadın diye bir söylenti vardı. Anlatırlardı, gecenin bir vakti eğer adını üç kere söylersen dördüncü ses senin sesinle cevap verirmiş ama o ses senden değil karanlıktan gelirmiş. Tabii ki inanmadım. Biraz da delikanlı cesaretiyle bir gece kendi gözlerimle görmek istedim. O gece ay yoktu. Elimde bir gaz lambasıyla değirmene yürüdüm. Kapı gıcırdadı. Rüzgarın sesi içeride yankılandı. Un torbaları yırtılmış, her yer toz içindeydi. Bir köşede bir ayna parlıyordu. Köyde kimse aynaya bakmazdı. Ruh kapısıdır derlerdi. Ama ben baktım ve kendi yansımamın arkasında bir kadın silüeti gördüm. Başında kara tül, gözleri yok gibiydi. Ben döndüğümde kimse yoktu. Sonra o ses geldi. Senin adın neydi? Kalbim dondu. Ses benim sesimdi. Ama ben konuşmamıştım. O an lambayı düşürdüm. Alev yere düştü. Un tozu havaya karıştı. Bir anda her yer ışık gibi parladı. Aynada kendi suretim eriyordu. Bayılmışım. Sabah köylüler beni değirmenin önünde bulmuş. Ellerimle toprağa bir şeyler kazımışım. Orada hala durur. Dördüncü ses cevap verdi. O günden sonra geceleri konuşmam. Çünkü bazen uykumda birinin benimle aynı anda nefes aldığını duyuyorum. Kapı gıcırdadığında adımı bir ses fısıldıyor. Benim sesimle. Bir keresinde köyün imamı geldi. Dualar okudu, aynayı kırdı. Ama o kırık parçalar hala ışık tutunca parlıyor. Ve yemin ederim her parçada farklı bir yüz var. Geçen hafta bir genç geldi köye. Gerçek bir Türk korku hikayesi arıyorum, dedi. Ben de sadece bir şey söyledim. Karanlıkta adını üç kere söyleme. Ama o dinlemedi. Gece değirmene gitti. Sabah aynanın önünde bulduk. Yüzü yoktu. Sadece ağzı açıktı. Sanki bir ses vermeye çalışmış ama yetişememiş. Şimdi sen dinliyor, dinliyorsun ya bu hikayeyi. Eğer birazdan odanda bir ses duyarsan korkma. Bu köydeki lanet sadece burada kalmıyor. Anlatıldıkça, dinlendikçe yayılıyor. Çünkü dördüncü ses duymak için hep birini bekliyor. Ve bazen o ses senin kendi sesin oluyor.